Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yine bir otomobil piyasası videosuyla beraberiz. Biliyorsunuz her zaman finansal analizler yapıyoruz. Piyasa ile ilgili dolar, euro, altın, gümüş ve borsa gibi, bitcoin gibi konuları işliyoruz. Ve zaman zaman da belirli aralıklarla otomobil piyasasıyla ve konut piyasasıyla ilgili videolar da yapıyoruz. Tabii hem otomobil hem de konut dolaylı olarak da olsa finansal piyasalarla alakalı. Bugünkü videomuzu zaten yapmak niyetindeydik fakat gündem biraz yoğun. Hem yedi Temmuz'daki biliyorsunuz uygulamaya geçecek olan bir yönetmelik var. Tüm arabalarda yedi Temmuz'dan itibaren bazı standart güvenlik özellikleri bulunması gerekiyor. İşte ne bunlar? Acil durum fren sistemi, şerit takip sistemi, geri vites kamera sistemi, kör nokta uyarı sistemi, yorgunluk ve dikkat uyarı sistemi, akıllı hız yardımcısı ve benzeri birçok özelliği kapsıyor. Artık bunlar tüm arabalarda, satılan tüm arabalarda yedi Temmuz'dan itibaren standart olarak gelmek zorunda. Bunu uygulamayan araçlar Türkiye'de e, ara, satış imkanı bulamayacaklar. Tam biz bunları konuşuyorduk. İşte bunlar pazara ne bir gibi bir etkiler yapabilir. Kampanyalar birbirine ardına geliyordu. Yerli ve yabancı otomobiller bir an evvel ellerindeki bu standartlara uymayan araçları satmaya çalışıyorlardı. Çeşitli kampanyalar yapıyorlardı ve bu kampanyalar artarak da devam edecek. Devam etmesi de bekleniyor. Stoklar her ne kadar azalıyor olsa da yine yeterince azalmadığıyla ilgili duyumlar da alıyoruz. Bayilerin çok zor durumda olduğunu, gerekli satışları yapamadıklarını, kapanma tehlikesiyle karşı karşıya kaldıklarını, işsizlik artabilir, pek çok kişi bu sektörde çalışan işsiz kalabilir bağlamında söylemleri duyuyorduk arkadaşlar. İşte bu yedi Temmuz sendromu sürerken, ikinci elde kan kaybı devam ederken, çünkü niye kan kaybı devam ediyordu? Kampanyalar yapıyordu. Hızlıca üzerinden geçiyorum arkadaşlar. Asıl konumuza geleceğim. İşte bu kampanyalar ikinci el satışları etkiliyordu. Özellikle iki üç yaşında sıfıra yakın araçların fiyatları artık satılamaz seviyelere gelmişti. Çok daha düşük fiyatlarda, işte dört yüz ile yedi yüz bin lira arası, hatta yedi yüz bile çok olmaya başladı. Çünkü sekiz yüz bin liralar civarında sıfır araçların olduğunu duyuyoruz kampanyalarla. Yani parası olmayan, eski arabasını verip üzerine para veremeyecek olan, kredi de kullanamayacak olan kişiler, başka çaresi olmayan araç almak isteyenlerin almak istediği fiyat seviyelerindeki araçların satıldığını görüyorduk. Bunların fiyatlarında düşüş olmuyordu ama genel anlamda reel fiyat düşüşlerini görüyorduk. Bunlar bu kampanyalardan sonra da daha da hızlandı ve enflasyonun çok çok altında kalan fiyat artışlarıyla karşı karşıya Geliyorduk arkadaşlar. Peki sıfır araç almak isteyenler ne yapıyorlardı? İşte dış görünüşü güzel. Bakıyorsunuz Jeep gibi S U V araçlar var. Bunlar Çin araçları. İşte Chery'si var, B Y D'si var. Başta bunlar olmak üzere M G var. Bunlar güzel görünümlü. İçi de üç aşağı beş yukarı donanımlı ve gösterişli bir araca binmek isteyen tüketicinin tercih ettiği araçlar oluyordu. Ve bu Çin araçlarının, Çin otomobillerinin fiyatları da cazip olması sebebiyle diğer araçların, Avrupa araçların, yerli araçların fiyatlarının da agresif bir şekilde artmamasını sağlıyordu. Bir nevi baskı unsuru oluyordu. İşte ne zaman kadar bu böyle oluyordu arkadaşlar? Geçtiğimiz gün yayınlanan Çin araçlarına içten yanmalı, benzinli, dizel, hibrit ne varsa hepsine artı yüzde kırk vergi geldi arkadaşlar. Şimdi burada ne oldu diyeceksiniz. İşte kabaca anlatacak olursak tabii ki devletimiz vergi gelirlerini arttırdı. Bir anda ithal edilen Çin'den otomobillerin hepsine yüzde kırk vergi geldi ve bu vergiler devletin kasasına girmek üzere yedi Temmuz'u bekliyor. İşte bu önemli bir tarih. Hem otomobiller üzerinde yapılacak regülasyonun başlama tarihi hem de bu Çin'deki araçlara uygulanacak olan yüzde kırk verginin tarihi. Ne diyorduk? Tüketici için ne olacak? Arkadaşlar tüketici için ne olacak? Artık tüketici Çin araçlarını tercih etmeyecek. Neden etmeyecek? Çünkü Avrupa ve yerli arabalara aynı standartlardaki, aynı görünümdeki araçlara e, yaklaşmış olacak. Ara, araç satışları düşecek mi? Tabii ki belli bir miktar düşecek. O tarz araç almak isteyen, o paraya o tarz araç almak isteyen kimse artık o Çin mallarına ödediği bedelle o tarz, o görünümde, o standartta bir araba bulamayacak. Peki bu durumda Çin malları Avrupa araçlarla, yerli araçlarla rekabet edebilecek mi? Arkadaşlar büyük ihtimalle bunların içinde bu rekabet sıkıntısını Çinli araçlar yaşayacaklar. Bunların içinde en güçlü olan marka hangisi? Chery. Chery dışındaki diğer araçların bu rekabet koşullarına çok fazla dayanacağını düşünmüyorum. Chery ne kadar dayanır onu da bilmiyorum. Şimdi elinde Chery'si olan arkadaşlar ne yapacaklar? Ne düşünmeleri gerekiyor? Acaba Chery Türkiye pazarından çıkar, e, ben de Türkiye pazarında satılmayan bir araçla baş başa kalır mıyım? Bunun yedek parçası ne olur? Servisi ne olur? Nasıl hizmet alırım diye düşünecek mi? İşte bunun B Y D'si var, M G'si var. Bu tür bir sıkıntı da şu anda bu tür araçların sahibi olanlar arasında bir soru işareti, büyükçe bir soru işareti olarak duruyor. Bir diğer tarafı şu anda biliyorsunuz bir ay kadar bir süre var. Yürürlüğe henüz girmedi ve bayilerin elinde Çin malı araçlar var. Acaba buraya doğru bir gitme, bir hücum etme ve bu araçlara talep oluşturma durumu olur mu? İşte orada da bir soru işareti var. Şu anda çok e, detaylı bir şekilde bakamadım, göremedim ama şöyle düşünüyorum. Yine de bir e, belirsizlik olacaktır. Acaba ben bu aracı alırsam bundan sonra bu araçla ilgili neler yaşarım diye bir belirsizlik olabilir mi? İşte bunlar büyük bir soru işareti olarak duruyor. Peki Avrupa'da, Amerika'da durum nasıl? Aynı şekilde arkadaşlar, e, bu araçlar için, Çin'den gelen araçlar için satılmaması ve e, bir rekabet oluşturmaması için gereken her şey yapılmaya çalışılıyor. Tabii Çinliler de boş durmuyor. Avrupa'da fabrika kurarak bu e, engeli aşmaya çalışıyorlar. Bu markaların birkaç tanesi biliyorsunuz uzun zamandır işte Türkiye'de yatırım yapmak istediklerini düşünüyorlardı ve böyle açıklamalarda bulunuyorlardı. Fakat bu markalardan Chery yatırım için İspanya'yı tercih ederken B Y D ise Macaristan'da fabrika yatırımı yapmaya karar verdi. Peki bundan sonrası için Çinli markalar Türkiye'de yatırım yapmaya çalışırlar mı? Ee, arkadaşlar böyle kararlar verilmişken ben çok fazla böyle olacağını düşünmüyorum. Tabii zaman gösterir, bilemiyorum. Fakat işte Macaristan ve İspanya'da yatırım kararı almış iki Çinli markası var ki bunlar daha önceden Türkiye'de fabrika açmayı düşündüklerini söylemişlerdi. Peki bundan sonra ne olacak arkadaşlar? Özellikle bundan sonra artık kampanyalardaki o çok büyük agresifliği göremeyeceğiz diye düşünüyorum. Çünkü bir Çin baskısı, Çin otomobilleri baskısı ortadan kalkmış oldu. Fiyattaki rekabet biraz daha yumuşamış oldu. Bu yüzden de bayiler karlılıklarından, Avrupa ve yerli otomobiller için söylüyorum, karlılıklarından çok fazla feragat etmek istemeyecekler. Bu da bizim cebimizden sıfır araç almak için daha fazla para çıkacağı anlamına geliyor. İkinci eldeki sıkışıklık ve fiyatlardaki çok yavaş yükselmenin, enflasyonun altında kalan bu yükselmenin bir süre daha devam etmesini bekleyebiliriz. Tabii genel olarak bu taşıt kredilerindeki kredi faizlerinin düşmesiyle de doğru orantılı. Fakat kısa vadede taşı, ne taşıt kredilerinde, ne otomobil kredilerinde, ne ihtiyaç kredilerinde, ne de ticari kredilerde bir geri çekilme olmasını ben beklemiyorum. Ya da çok fazla olmasını beklemiyorum. Yani böyle dişe dokunur seviyede böyle bu sektörleri konuttu, araçtı patlatacak sektörde olmasını beklemiyorum. E, düşük bir ihtimalde olsa iki bin yirmi dördün son çeyreğinde veya iki bin yirmi beşin e, muhtemelen ilk çeyreğinde bu tür adımlar atılabilir. Tabii ki enflasyonun ne duruma geleceği o da çok önemli. Enflasyonda hızlı bir düşüş olursa o zaman faizlerin yüksek kaldığı düşünülebilir ve belki e, bu aşamada belirli tedbirler alınabilir diye düşünüyorum. Fakat şu an için böyle bir şey olduğu da yok arkadaşlar. Peki regülasyon kısmına bakarsak regülasyonlar e, yedi Temmuz'dan itibaren gerçekleştikten sonra bu tür arabalar satılmaya başladıktan sonra fiyatlar böyle mi kalacak? Tabii ki fiyatlar da böyle kalmayacak. Daha önce düz modelli satılan bir araç yeni gelen modeliyle bu tür regülasyonlar üzerinde standart olarak verildiği takdirde bu da muhtemelen üzerinde belli oranda fiyat artışları olarak eklenmiş olacak. Bu da zaten daralmış olan bir piyasanın bir miktar daha daralmasına sebep olacaktır diye düşünüyorum. Fakat otomotiv sektöründe hem sıfır tarafta hem de ikinci el tarafta sıkıntılar bir süre daha devam edecek gibi görünüyor.